Geçtiğimiz günlerde bir dizi program çerçevesinde İzmir'e gelen Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ziyaretine AK Parti İzmir İl Başkanlığı'yla başladı efendim. Burada şehir buluşmaları etkinliğinde partililerle buluşan Bakan Işıkhan'a AK Parti İzmir İl Başkanı Bilal Saygılı ve AK Parti İzmir Milletvekili Ceyda Bölünmez Çankırı eşlik etti. Bakan bir konuşma yaptı buluşmada partililere 31 Mart'ta gerçekleşecek yerel seçimleri işaret etti. İzmir'i Ak Belediyecilik ile tanıştırmak istediklerini söyledi. 31 Mart seçimlerinde İzmir'i Ak Belediyecilik ile tanıştıralım. Sizlerden çok şey bekliyoruz. Çok yorulacaksınız biliyorum ama inşallah bu seçimleri atlattıktan sonra da önümüzde 4 yıllık kesintisiz bir hizmet dönemi var dedi. Toplantıda AK Parti İl Başkanı Bilal Saygılı da bir konuşma yaptı. Bu ülke çok şey yaşadı. Bu ülkenin hainleri bitmez. Bu ülkeyi patates, soğana meze yapmaya çalıştılar. Sizler bu devleti hainlere teslim etmeyeceksiniz dedi. Ayrıca ev sahiplerinden biri, toplantıyı organize eden ev sahiplerinden biri Ceyda Bölünmez Çankırı. O da bir konuşma yaptı. Önümüzdeki günlerde bizi yoğun bir çalışma gündemi bekliyor. Teşkilatımız motivasyon içinde, bu motivasyonun en büyük kaynağı da Sayın Cumhurbaşkanımız dedi.
Doktor Sayın Vedat Işıkhan aramızdalar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz Sayın Bakanım. AK Parti İzmir İl Başkanımız Sayın Bilal Saygılı aramızdalar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Tüm elleri görmek istiyoruz İzmir.
Kampanya yolda, seçim geliyor. Enerjinizi tasarruflu harcayın. Bakın, önümüzdeki günler bizleri, önümüzdeki günler çok daha yoğun bir şekilde çalışma günleri bekliyor hepimizi.
Duran akademisyen, İzmir'imizin, Mardin'imizin, Türkiye'mizin kıymetli bir evladını misafir ediyoruz. Sayın Bakanım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Seçimlerde ne dediler bize? Soğanın zammı, patatesin zammı dediler.
Para versin yapamaz ya.
Soğana, patatese tufan gelir, zam gelir, fiyat artar.
Daha çok vefalı ya.
Bir günde ne olur? Fiyatlar düşer.
Peki evde yemek yok.
Bu ülke çok şey yaşadı.
Geliyorlar ya vallahi.
Bu ülkenin hainleri bitmez. O hainler bu ülkeyi meze yapmaya çalıştılar. Patatesle soğanla meze yapmaya çalıştılar. Bir ülkenin hainlerin bitmemesi o ülkenin bitmesi anlamına gelmez. Ama hainler devlete sızarsa o devleti ele geçirirler ve devlet biter. Sizler bu devleti kimseye, hainlere teslim etmeyeceksiniz değil mi? Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yolunda ölümüne hazır mıyız arkadaşlar? Yerel seçimlere hep beraber canla başla çalışacak mıyız arkadaşlar? Tamam arkadaşlarım.
Kıymetli kardeşlerim, İzmir'e hizmet etmekten ayrı bir mutluluk ve heyecan duyuyorum. Bu noktada bugün esnaf toplantımızı gerçekleştirdik, esnaf buluşmamızı gerçekleştirdik. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak tüm çalışanlarımızın, emeğiyle geçiren tüm kardeşlerimizin sorunlarını dinlemek için size, kıymetli şehrimize, Ege'nin incisi İzmir'e gelmiş durumdayız. Ben sizi hayret içerisinde izliyorum. Bu enerjiyle Allah izin verirse 31 Mart'ta İzmir kaderini değiştirecek. İnşallah. İnşallah. Ana teşkilattan başlayarak gençlik, kadın kollarımız o kadar özveriyle çalışıyor. İnanılmaz bir enerji. Biraz önce cümlem yarım kaldı. İki şehir buluşmasında inanın ben İzmir'de bu enerjiyi görmedim. İki şehirde kutluyorum sizleri. Allah razı olsun. 28 Mayıs süreçlerini Allah'ın izniyle atlattık. Cumhurbaşkanımızın zaferiyle tarihe damga vurduk. İnşallah bundan sonra 31 Mart seçimlerinde de biliyorum tüm teşkilatlarımız yoruldu ama siz yorulmamışsınız. Vallahi maşallah, maşallah. Çok vaktinizi almayalım ama inşallah 31 Mart seçimlerinde Sayın Cumhurbaşkanımıza verdiğimiz sözü yerine getirelim. Ve İzmir'in kaderini değiştirelim. Bu yüzden biz sizlerden çok, çok şey bekliyoruz. O gün seçim zamanı ve öncesinde çok yorulacaksınız biliyorum ama inşallah bu seçimleri de aldıktan sonra önümüzde bir 4 yıl kesintisiz bir hizmet dönemi var. Ve Türkiye Yüzyılı'nı sizlerle birlikte inşa edeceğiz.
Biliyorsunuz 27 Eylül ya da 28 Eylül. İki gününüzü boş tutun. Hangisi olacağı belli değil. Sayın Cumhurbaşkanımız Teknofest'e geliyor. O yüzden bu coşkuyu İnşallah orada hep beraber yaşayacağımıza ben inanıyorum.
İnşallah.
Hepinize tekrar hayırlı akşamlar.